Selamünaleyküm kardeşlerim. Yepyeni bir Rocket League bölümüne hoş geldiniz. Bugün Rocket League'de çevrim içi online maç oynayacağız arkadaşlar. Hemen maçı bul diyelim. Ee, rekabetçi olsun çiftler. Hemen bulalım arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. İnşallah kazanırız. Rocket League'in daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, maçımızı arıyoruz. İnşallah kazanırız. Öyle umut ediyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Evet, maçı buldu. Başlayacak. Maça katıldık ve başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bizim adam vurdu. Lan oğlum. Gerizekalı ya. Helal helal. Bu güzeldi. Lan oğlum be. Nasıl ıskaladım? Hmm, Nos'a ihtiyacım var ya. Nos kalmıyor. Güzel, güzel. Burada güzel indirdik. Çok güzel. Hadi. Çok güzel arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Bu rekabet. Oğlum adamların isimlere bak la. Manyaklar. Olsun. Bu arada arkadaşlar yarı profesyoneldeyim. Ama işte yeni başladım. Bakalım videoları gelecek. Yani siz beğenirseniz tabii ki videoları gelmeye devam edecek. FIFA on yediye başladım. FIFA on altıya başlayacaktım aslında arkadaşlar. Ee, hesabım bir süreliğine ban yedi. Şey, güvenlik kodunu unuttum. Onu da yanlış girince ban aldı. Onun açılmasını bekleyemeyeceğim. O yüzden FIFA on yediyi bekleyeceğim şu an. Benim için yani daha mantıklı. Çok güzel. Lan. Hayır. Abi yapma yapma yapma. FIFA on yediye başlayacağız. Sonra nelere başlayabiliriz? Battlefield dört olabilir. Bir çıktı ama şimdi biri daha alamadım. Ah be. İşte sonra Lift dört D iki olabilir. Helal lan. Bizim bebe de iyi oynuyor ha. Lift dört D iki olabilir arkadaşlar. Ee, başka Speedrunners var Steam'de. Onu oynayabiliriz. iki üç bölümlük. Yani seri yapabileceğim bir oyun değil. Sonra ne oynayabiliriz? Of, çok kötü gitti. Allah'tan girmedi.
Lan yanlışlıkla zıpladım ya nosa basayım diye. Helal. Nosa aldık oradan. Helal lan bizim adamı valla. Taşıyor ya. Vur bir kere daha. Helal lan. Sen de mi lan? Hadi lan. Girmedi be. Çok güzel çevirdim. Harika. Nosu da aldım. Vur oğlum, oraya vurulur mu lan? Düz vursana. Abi lan be. O iyi çevirdi. Bizim adam şimdi ona vurur büyük ihtimal. Helal. Koruyalım. Bir doğru geliyor. Çok güzel. Girer mi? Girer mi? Girer mi? Girmedi. Girer mi? Abi çevirdiler be. Güzel güzel ama. Biz daha iyiyiz şu anlık. Ah be, ıskaladım. Nos almam lazım. Yapma abicim, yapma. Tamam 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 tamam. Adamı patlattık da topu çeviremedik. Amacım topu çevirmek. Oğlum nasıl bıraksana ya. Bir de gelip vuruyorsun yani, ayıp. Bunun olacağını biliyordum. Nosum yok abi, nosum yok. Nosum yok. Vay bak bak nasıl çaldı. Neyse önemli değil bizim için. Nasıl çaldı bak. Ben götürüyorum. Geldi çaldı ya. Problem değil, zaten biz kazanıyoruz. Yani bana sal. Ben atacağım diyenlerden değilim. Yani takım kazansın yeter. La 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 nos alamadım. O top buraya gelir mi? Ne yapıyorsun oğlum? La la la. Helal. Helal. Tamamdır. Bir gol de bizden. dört sıfır öndeyiz. Bakalım rekabetçi de. Rekabetçi mod mu deniliyor? Dereceli mi deniliyor ya? Abi. Ha, direkt teslim oldular. Çok güzel. İlk maçımızı kazanmış olduk. Forvet ve oyun kurucu özelliklerini aldık. Güzel. Yeni bir çıkartma gelmiş. Tamamdır. Yani ana menüye dön diyelim. Bir de arkadaşlar size hemen garajmış, aynen galeri değil. Arabayı kişiselleştirden. Evet arkadaşlar, şöyle arabalarım bunlar da böyle. Yani bütün arabalar açık şu an. Çıkartma var ama şu arabaya göre çıkartma olmadığı için göstermiyor arkadaşlar. Renklerim bu şekilde. Tekerlekler de bu şekilde. Çıkart işte bunlar ne diyor? Şu arkadaki not şeyleri. Şapkalar böyle. Şuradan farklı şekillerde alabiliyorsunuz ama kullanmıyorum.
Bu da şey hangisini göstereceği. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.